Sevgili arkadaşlar merhaba. Uzun ve yorucu bir sınav maratonunun sonuna doğru yaklaşıyoruz. İki yıldır beraber çalışma fırsatı bulduğum bir başarı öyküsüyle artık karşınızdayım. Ben Can Dirican, Aydın Yayınları'nın fizik koordinatörüyüm. Yanımda da bu yılın M S Ü şampiyonlarından biri var. Bugün onunla hoş bir sohbet gerçekleştirmeye çalışacağız. Bize kendini tanıtır mısın önce?
Merhaba, ben Tuna Ekici. dört senedir Nesibe Aydın Yıldızlar Lisesi'nde öğrenciyim. Bu sene de işte Y K S'ye hazırlanıyorum aynı sizin gibi. M S Ö iki bin yirmi üç sınavında da birinci oldum sayısalda.
Sayısal birinci, genelde de dördüncüydün değil mi?
Dördüncü oldum.
Tuna başından beri işi sıkı tutan genç arkadaşlarımdan bir tanesi. Tuna, bu çalışma sürecinde özellikle bahsetmek istediğin şeyler var mı? Seni zorlayan şeyler, hani bazen öğrenciler şey der ya, ya şöyle olsaydı daha iyiydi ya da ben şunu yaptım güzel oldu dediğin genel olarak şeyler var mı?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Zaten hocamızın da söylediği gibi ben dokuzuncu sınıftan beri bu okuldayım ve dokuzuncu sınıftan beri sıkı çalışıyorum. Yani bir şekilde öğrendiğim konuları her zaman iyi biçimde oturtmaya çalıştım dokuzuncu sınıftan beri. Aslında bence benim başarımdaki temel basamak da bu oldu yani. dokuzuncu sınıftan beri sıkı tutuyor olmam. Çünkü mesela ben şunu gördüm bu sene. En başından beri sıkı çalışarak, en başından beri iyi öğrenerek özümsediğim konuları bu sene çalıştığımda çok kolay biçimde hallettiğimi, çok fazla zorlanmadan hallettiğimi gördüm. Hatta şöyle söyleyeyim, bu sene yeni öğrendiğim konuları daha çok bile çalışsam, geçen senelerde iyi oturtmuş olduğum konuları çok az çalışınca o konular kadar iyi oturtamadığımı, öğrenemediğimi gördüm yani. Zaman içinde öğrenmenin, zaman içinde çok kez tekrar etmenin ben çok faydasını gördüm. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Özellikle dokuz ve onuncu sınıfta bizi izleyenler varsa kesinlikle önerim en başından sıkı tutun. En azından yani on birinci sınıftaysanız özellikle kesinlikle en başından sıkı tutmalısınız. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Sonra söyleyebileceğim şey şu. Ben bu sene hocamız da zaten çok kez vurguladı bunu. Önceki işte videolarında vesaire. Tekrarın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Soru çözmekten daha önemli hatta tekrar. Konuların detaylarıyla öğrenmek, konuların detaylarına dikkat etmek. Benim sene boyunca yapmaya çalıştığım bir şey oldu. Bütün detayları notlar çıkararak öğrenmeye çalıştım. Konuların detaylarını öğrendiğinizde daha önce hiç görmediğiniz soruları bile çözebilecek hale geliyorsunuz. Çözebiliyorsunuz. O yüzden bence tekrar etmek, yani soru çözmek de çok önemli tabii ki ama tekrar etmek bundan da önemli. Bu süreçte ve sonrasında da hani bunu dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Özellikle şu an, şu son süreçte fen derslerinde, fizik olsun, kimya olsun, biyoloji olsun, bu derslerde tekrar önem vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Yani bu şekilde benim aslında bu sene için söyleyebileceklerim bunlar.
Evet. Teşekkür ederim. Şimdi tabii herkesin soracağı sorulardan bir tanesi de şöyledir. Günlük kaç saat çalıştın? Günlük kaç soru çözdün? Hangi kitapları çözdün? Nelere bakmalıyız? Hangi kitaplardan tekrar etmeliyiz? Konuyu nereden çalıştın? İşte hangi soru bankalarını kullandın gibi gibi. Biliyorsun senin arkadaşların da bu konuda sürekli araştırma içindeler. Onlarla ilgili de bizi izleyenlere bir miktar bilgi verirsen sevinirim.
Şimdi şöyle söyleyeyim, günlük kaç saat çalıştığım mevzusu aslında çok öyle çok kritik, önemli bir mevzu değil baktığınızda. Çünkü herkese göre değişir yani. Mesela ben baktığınızda bu sene ortalama altı yedi, hatta olmadı yedi sekiz saat çalışıyorum. Şu son zamanlarda belki biraz daha iyi çalışıyorumdur. Ama bu şöyle bir şey de var. Eğer, yani mesela ben dediğim gibi önceki senelerde de çok iyi çalışıyordum.
O yüzden bu sene konuları halletmem çok zor olmuyor. Çok fazla zaman harcamam gerekmiyor. Yani belki günde dört beş saat çalışsam bile halledebiliyorum bazı konuları. Ama mesela siz eğer önceki senelerde çok iyi çalışmadıysanız, çok eksiğiniz varsa belki bu sene on on bir saat, on iki saat kadar çalışmanız gerekebilir yani. Daha başarılı olmak için ya da istediğiniz şey işte çok yüksek bir hedef hedefliyorsanız mesela ona ulaşmak için. Hani bunu söyleyebilirim çalışma saatiyle ilgili. Çözdüğüm kaynaklara geldiğimizde aslında yani geniş bir skalada farklı yayınlardan kaynaklar çözdüm ama öncelikle şuna da vurgu yapmak istiyorum. E tabii ben e, Nesibe Aydın okullarında okuyorum ve Aydın Yayınları'yla başladım genellikle. Ders çalıştıktan sonra genellikle Aydın Yayınları'nı çözdüm. O yüzden bu sene elimde olduğu için. Ve hani şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Gerçekten Aydın Yayınları her derste güvenebileceğiniz iyi kaynaklar üret- üreten bir yayın. Oluşturan bir yayın. Yani özellikle hani buradasınız diye söylemiyorum. Fizik kaynakları gerçekten çok iyi Aydın Yayınları'nın. Bence diğer bütün yayınlardan daha iyi olduğunu düşünüyorum fizik kaynaklarının. Özellikle denemelerini çözmenizi öneriyorum. Özellikle hem A Y T hem T Y T olsun. Fizik kaynaklarını çözmenizi öneriyorum. Hatta eğer zamanınız varsa ve hani bütün detaylara hakim olmak istiyorsanız on ve on birinci sınıf soru bankalarını bile çözmenizi öneririm yani Aydın Yayınları'nın fizik kısmında. Hani diğer dersler için de aynı şekilde geçerli. Biyolojide mesela aynı şekilde Miray Yayınları'nı da öneririm. E, farklı bilgiler öğrenmek istiyorsanız, farklı şeyler öğrenmek istiyorsanız, özellikle daha detay bilgiler öğrenmek istiyorsanız, daha zor bir kaynak istiyorsanız yine Aydın Yayınları'nı da öneririm. Yine aynı şekilde yani olabildiğince fazla soru çözmenizi öneriyorum. Çok sayıda soru görürseniz daha önce hiç görmediğiniz soruları da çözme ihtimaliniz artar. Çünkü soru farklı bile olsa, soru farklı bir tarzda hazırlanmış bile olsa benzer mantıklar yürüterek çözebiliyorsunuz çoğu soruyu en azından. Yani benim önerilerim bu şekilde.
Öncelikle teşekkür ederim. Şu anda ayaklarım yere basmıyor. Bizim yayınlarımıza gösterdiğin o güzel fikirlerin, söylediğin güzel fikirlerinden dolayı. Hep şey yapıyorlar ya sosyal medyada, böyle dikiliyor, yanına da çözdüğü kitapları koyuyor. Böyle kitap çözdün mü bu kadar?
Çözdüğüm soru sayısına bakarsanız evet arkadaşlar o kadar çözmüşümdür muhtemelen bu sene. Yani gerçekten çok soru çözdüm bu sene. Ya elimden geldiğince fazla soru çözmeye çalıştım. O yüzden evet, hocamızın söylediği gibi koysak olur mu bilmiyorum o kadar ama çok çözdüm yani.
Çok güzel. Evet, şimdi tabii bir de bu işin son düzlüğündeyiz. Son bir iki haftamız kaldı. Hatta iki haftadan biraz fazla zaman var. on ikinci sınıflar çok merak ediyordur. Bu dönemde ne yapalım? Sen ne yapıyorsun? Önerin var mı? Bunlarla ilgili konuşacaklarım varsa buyur.
Yani şöyle söyleyeyim tabii ben, ben de ilk defa giriyorum bu sınava. O yüzden beni çok bir otorite olarak almanızı da önermem bu konuda. Hani son birkaç hafta için. Ama hani ben e, yine aynı şekilde şunu öneriyorum. Tekrara yine ağırlık vermenizi öneriyorum. Hani deneme çözün. Kesinlikle deneme çözmeye başlayın. Günde elinizden geldiği kadar mesela bir deneme, en azından bir T Y T denemesi çözmeye çalışın. Ya da bir A Y T, bir T Y T, bir A Y T, bir T Y T. Hani çok eksiğiniz varsa ama önerim şu, deneme çözmeye yoğunlaşmak yerine konu tekrar yapmaya bence devam edin. Hatta şöyle söyleyeyim, yani eğer zamanınız olduğunu düşünüyorsanız, yetiştirebileceğinizi düşünüyorsanız bence tekrar yapıp soru bankası çözmeyi de bırakmayın. Hatta ben bile şu an tekrar yapmak için hala soru bankası çözüyorum yani. Sadece deneme çözmüyorum çünkü denemeler evet tarıyor konuyu ama hani her şeyi göremiyorsunuz. Yani hatta branş denemesi bile olsa, branş denemesi bile çözseniz bütün konuları, bütün detayları göremiyorsunuz. Bazen eksikleriniz kalmış olabiliyor, unuttuğunuz yerler olabiliyor.
O yüzden zamanınız varsa ben soru bankası çözmenizi de öneriyorum. Ama tabii planlamasını iyi yapmanız lazım. Dediğim gibi ben kendim için konuşuyorum ve benim zamanım var şu an. Ama sizin zamanınız olmayabilir. Hani ona daha uygun bir planlama yapmanızı da öneririm yani bu şekilde.
Evet. Şimdi benim yıllardır gördüğüm, çalıştığım öğrencilerden gördüğüm şey şu. Başarılı öğrenciler genel olarak nasıl çalışacağını biliyor. Bunun yanı sıra nasıl dinleneceğini de biliyor.
Hı hı.
Sen dinlenme hakkında neler söylersin bize?
Aslında şöyle söyleyeyim, ben bu sene çok iyi yönetebildiğimi düşünmüyorum dinlenme konusunu. Çünkü ben biraz fazla elektronik aletlerden uzaklaşamadım açıkçası dinlenme anlamında. Çünkü ya bu da biraz dinlenme sürelerimin uzamasına, boşa zaman kaybetmeme sebep olduğu da oldu bu sene. Hani bir şekilde planlamayla ayarladım bunu, ders çalışma programıyla ayarladım. Hani sorun olmayacak şekilde ayarladım ama hani bu yine de çok büyük problem yaratabiliyor. O yüzden kesinlikle şunu öneriyorum. Gün içinde kesinlikle dinlenmeyi ihmal etmeyin. Ya öncelikle hatta şunu söyleyeyim. Eğer on birinci sınıfsanız ve on birinci sınıf bittiyse mesela bence yaz tatilinde kesinlikle direkt olarak böyle çok sıkı bir biçimde çalışmaya başlamayın. Biraz dinlenin çünkü on ikinci sınıfta yorulacaksınız. Mesela ben çok yoruldum bu sene ve ben şu an çalışmakta zorlanıyorum. Açıkça söylemek gerekirse. Ve on birinci sınıfta biraz daha iyi dinlenirseniz hani belki bu süreci daha iyi yönetebilirsiniz. Biraz daha geç yorulabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani biraz dinlenin yaz tatilinde. Hani on ikinci sınıf içinde çalışma günlerinize baktığımızda dinlenme hakkında konuşmamız gerekirse de şöyle söyleyeyim. Kesinlikle ders çalışma sürelerinizi çok aşırı uzun tutmayın. Yani mesela günde diyelim ki sekiz saat çalışıyorsunuz. En azından bir iki saat, iki saatte bir mesela hiç olmadı ya da bir saatte bir, nasıl bir artık kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız kesinlikle dinlenme molası verin. Ki zaten verirsiniz yani dayanamaz bence çoğu kimse hani o kadar uzun süre hiç ara vermeden çalışmaya. Dinlendiğinizde kafanız daha berrak olacak, daha açık olacak ve daha şevkle belki çalışacaksınız. Belki daha çok soru çözeceksiniz daha kısa zamanda hatta çalıştığınızda. O yüzden çalışma önemli ama işte en başta dediğim gibi dinlenmenizi elektronik aletlerle işte telefona falan bakarak özellikle de sosyal medyada geçirmemenizi öneriyorum. Çünkü gerçekten çok zaman kaybettiriyor. Yani işte on beş dakika dinleneceğim, dinleneceğim diyorsunuz. Bir saat oluyor. Fark etmiyorsunuz. Yani önerilerim bu şekilde dinlenme için. Daha farklı dinlenme metotları bulmanızı öneriyorum. Belki uzanabilirsiniz, vücudunuzu dinlendirebilirsiniz. Hani özellikle çok fazla masa başında oturduğumuz için hani bel, sırt, boyun ağrıları da çok oluyor. Hani belki uzanarak vücudunuzu dinlendirmeyi düşünebilirsiniz. Yani bu şekilde öneriyorum.
Evet. Bir de şunu ben hep özellikle öğrencilere örnek olsun diye belirtmeni isterim. Dersler. Sene boyunca işte hepimiz zaten dokuzuncu sınıftan on ikinci sınıfa kadar o lise öğrencisiyiz.
Evet.
Derslerde ne yapmalıyız? Derslerde nasıl geçirdin? Ne neler yaptın? Hocayı nasıl dinledin? Kendin nasıl not aldın? Ya da bu çalışmaları nasıl düzenledin? Bununla ilgili de kısa cümleler kurabilirsen.
Şöyle söyleyeyim, ben derslerde şimdi şöyle ben çok iyi bir öğrenci değildim. Ama yani şöyle yani defterleri bir kere tuttuğumda ben çok iyi organize edemiyordum. Çok iyi okuyamıyordum. Ben de şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Ya bir de mesela hocamız belli bir şekilde tutturuyor notları. Yani bütün hocalar için genelinde konuşuyorum. Hocalarımız belli bir şekilde tutturuyor notları. Ama belki o not tutma şekli benim anlayışıma çok uygun değil. Ya da nasıl söyleyeyim ben çok iyi anlamıyorum mesela o şekilde okuduğumda.
Ben şöyle yapmaya başladım Özlem. Özellikle ikinci dönemden sonra, on birinci sınıfın ikinci döneminden sonra özellikle. Sadece deftere değil, yanında işte boş kağıtlar getiriyordum. A dört kağıtlar getiriyordum. Bunlara notlar çıkarıyordum. Ama dersi dinliyorum aynı zamanda. Hocamız anlatıyor. Ben olabildiğince iyi biçimde anlamaya çalışıyorum ve kendi kafamda o sırada da özetlemeye çalışıyorum kendi kendime konuyu bir şekilde. Hani hem özetlemeye çalışırken konuyu daha iyi öğrenmiş oluyorum. Hem de özetleyip bir kağıda not olarak geçirdiğimde o notları sonrasında okuduğumda konunun gerçekten önemli noktalarına ve yani önemli noktalarına kastım şöyle, yani şöyle, hocalarım zaten önemli noktaları veriyor ama cümlelerin yoğunluğuna kapılmıyorum. Önemli kelimeleri görüyorum, anahtar noktaları görmüş oluyorum. Bu şekilde böyle özetleyerek not alma şeklinde dinliyordum ben dersleri. İşte iki senedir neredeyse. E, bu da bana çok faydalı oldu. Dediğim gibi ben zaten çok not çıkarıyorum tekrar yaparken de. Önemli noktaları, detayları unutmamak için, sonrasında her tekrar ettiğimde bu noktaları görebilmek için tam karşımda olsunlar diye. Dersleri de bu mantıkla yürütmeye çalıştım. Derslerde de hocalarımız anlattıklarını kafamda anlayıp özetleyerek çıkarmaya, not çıkarmaya çalıştım. Bu şekilde yaptım yani. Bana faydalı olduğunu düşünüyorum.
Tuna, teşekkür ederiz. Sevgili arkadaşlarımıza söyleyeceğin son şeyler var mı? Nelerden bahsetmek istersin?
Yani arkadaşlar çok kısa bir zaman kaldı. Neredeyse yirmi gün kaldı. Çalışmak gerçekten çok zorlaştı muhtemelen birçoğumuz için. Benim için de çok zorlaştı. Yalan söylemeyeyim yani. Yorulmaya başladım ben de çok açıkçası. Hani hatta şöyle söyleyeyim, ben uzun zamandır dediğim gibi çalışıyorum ama hiç bu kadar ders çalışmakta zorlandığım bir dönem olmamıştı. Gerçekten yorucu bir sene geçirdik. Ama şöyle düşünmek gerekiyor. Çok kısa bir zaman kaldı ve bu zaman sonunda gerçekten rahatlayacağız. Eğer bu son düzü iyi geçirirsek. Size iyi çalışmalar diliyorum. Sana da başarılar diliyorum açıkçası.
Evet sevgili arkadaşlar, Tuna Ekici ile beraber bir sohbet gerçekleştirdik. iki bin yirmi üç M S Ü Sayısal Türkiye Birincisi, genelde de Türkiye Dördüncüsü. Kendisine hepiniz adına başarılar diliyorum. Sıkı bir rakibiniz var. Ben şöyle söyleyeceğim. Aydın ve Miray Yayınları olarak Tuna'nın hep yanındaydık. Kaliteli eserlerimizle Tuna gibi daha çok öğrencilere yol göstermeye çalışıyoruz. Ve artık şunu söyleyebilirim, artık sıra sizde. Aydın ve Miray Yayınları olarak sizin de başarınızda ufacık da olsa bir imzamızın olması bizi çok mutlu edecektir. Hepinize Y K S'de umduğunuzdan çok daha büyük başarılar diliyorum.